Olmadı Namık Bey. Olmadı.
Olmayan ne?
Baskın yedik. Senin artist gelmedi. Ama sorun değil. Biz bu baskın yapandan öcümüzü, senden de paramızı almasını biliriz.
Ne demek gelmedi? Ferhat nerede?
Evde yok efendim.
Ona söyle gelir gelmez odama gelsin. Adın neydi senin?
Sen ne olmasını istersen o.
Hülya, ne oluyor yine? Ev kalkıp oturuyor.
Aslı Hanım'la Ferhat Bey tartışıyorlar galiba.
Ne kavgaları bitti, ne başımıza açtığı dert bitti. Ha, dert demişken, gelin hanımın yeğeni ne taraflarda? Ne yapıyor? Uyuyor mu yoksa?
Ya bilmiyorum ki. Ben gelirken arkamdaydı. Kahvaltıyı sordu. Sonra arkamı döndüm yok.
Eksik olsunlar. Hadi sen Namık'a haber ver.
Gel.
Merhaba. Ben Aslı'nın yeğeniyim.
İyi. Müsaade edersen biraz çalışmam lazım.
Ben sadece bir merhaba demeye gelmiştim. Adım Jülide. Ya da sen ne olmasını istiyorsan o. Dünya ne kadar küçük değil mi?
Senin ne işin var burada?
Dedim ya, Aslı'nın yeğeniyim ben. Beni gördüğüne memnun olmadın mı yoksa? Halbuki sen de bahşişi o kadar bol tutunca benden çok memnun kaldığını düşünmüştüm.
Namık Bey kahvaltıya gelecek misiniz?
Tabii ki geleceğiz. Çok acıktık. Öyle değil mi Namık amca? Hemen geliyoruz.
Hadi.
Dur bakayım.
Oo. Ne kadar aceleci çıktın sen öyle. Yavaş. Daha çok vaktimiz var. Bundan sonra hep yan yanayız.
Sen neyin peşindesin bir anlat bakayım.
Ha sen korktun. Korkma. Karına kırdığın fındıklardan bahsedecek değilim. Aramızda geçen her şey aramızda kalacak. Söz veriyorum. Kimse mutsuz olmayacak.
Güzel. Ayağını denk al, benim asabımı bozma.
Hiç öyle bir niyetim yok.
İyi. Tatilini de fazla uzatma olur mu? Hatta teyzeni de al git.
Bir dakika. Teyzemle ne alıp veremediğin var senin?
Çok soru soruyorsun.
Peki. Soru sormak yok. Nasılsa vaktimiz çok bol. Uzun uzun konuşuruz. Hadi kahvaltıya inelim. Namık amca. Hadi. Günaydın.
Günaydın Jülideciğim.
Günaydın Handan Hanım.
Hülya, Namık gelmiyor mu?
Geldim abla.
Ah, günaydın.
Günaydın Namık amca.
Namık'cığım ne oluyor böyle? Kapalı kapıların ardında bir kavga, bir gürültü. Ya bitmediler, gitmediler. Ne oluyor böyle?
İşle ilgili bir takım sorunlar var abla ama çözülmeyecek şeyler değil.
<laughs> Ne hoş değil mi Namık'cığım? Sevgili gelinimizin yeğeni gelmiş. Ay, benim yüzüm yine uyuşmaya başladı. Zeynep ilacımı getir. Ah Gülsüm, kocan nerede hayatım? Sabahtan beri ortalarda yok. Oğlunun cici babasından bahsediyorum, Abidin'den. Öbürünü zaten bilen yok. No, gözünü devire devire bakıyorsun öyle. Yanlış mı? Benim salak oğlanı iyi kafesledin. Onu söylemeye çalışıyorum yani.
Yüksek tansiyon sorunu galiba.
Ah, <laughs> evet. Bizim evdekiler sağ olsunlar, zıplatmak için sıradalar. No, pek bir ilgini çekti Ceyda Hanım.
Ceyda değil, Jülide.
Çok aradılar mı sizinkiler o ismi? <laughs> Jülide diye isim mi olur bu zamanda canım? <laughs>
Ben anlayamadım Handan Hanımcığım. Siz benim ismimden mi rahatsız oldunuz yoksa cismimden mi?
Kesin yeğeni. Bilmiş bilmiş laf sokmalar. Kızım evladım, misafirlik denen şeyi öğrenmen lazım.
Hayır, anlayamıyorum. Ben yanlış bir şey mi söyledim? Siz benim adımı... Neyse, özür dilerim. Afiyet olsun.
Allah Allah. Anne illa diline birini dolamak zorunda mısın?
Ben bu kızdan hiç hoşlanmadım.
Ha, çok yaşa.
İdil nerede?
Çıkarken gördüm, acelesi vardı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.